Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir kitap başlığıyla diyor ki Kitabul Hiyel, yani Hileler kitabı. Başlığımızın dipnotunda diyor ki muhakkak ki Yüce Allah aldatmanın, hilenin her türlüsünü yasaklamış, hile yapan kişiyi zemmetmiştir. Yazıklar olsun hilekarlara. Mutaffifin suresi 1. ayet. İşte bu gerçekten çok tehlikeli. Yüce Allah'ın muhakkak bir seyrette yerine getireceği bir tehdittir. İnsanlar arasında ticari hukuka böylesine ağır bir şekilde vasıflandırılan hileli satış ve alış yapanların hakkında bu şekilde ağır bir hüküm geliyorsa, ya hırsızlık yapanların ve gasp yoluyla kişisel hakları ellerine geçirenlerin hakkında inecek hükümler elbette ki daha ağır olacaktır. Şuayb aleyhisselamın kavmini yapmış oldukları sahtekarlıklar yüzünden uyarmış, onların ticaret anlayışına karşı çıkmıştır. Çünkü onlar terazide adaletli davranmaz, kötü malları iyi gibi satar, iyi olan malları kötü diyerek ucuz fiyattan almaya çalışır, sahte para kullanır ve bunlara benzer haram olan her türlü maddi kazanç yollarına başvururlardı. Öyle de Peygamber Efendimiz de ticari hilelerden, sahtekarlıklardan ümmetini sakındırmış, onları bu gibi işlerden nehyetmiştir. Peygamber Efendimiz bir gün bir buğday yığınının yanından geçerken elini bu buğday yığınının içine soktu. Eline ıslaklık geldiği anda buğday sahibine bu nedir diye sordu. O da yağmur değdi diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ona yağmur isabet eden kısmını yukarı koysaydın, insanlar görseydiler ya, kim bizi aldatırsa bizden değildir diyerek o kişiyi azarladı. Peygamber Efendimizin bizden değildir bir Müslümanı bu gibi sahtekarlık üçkağıtçılık, kandırma gibi hastalıklardan uzak tutmaya yetmesi gerekmektedir. Çünkü bu hastalıklar insanı inanmış olduğu şeyleri inkar etmeye kadar götürecek kötü bir yolun başlangıcıdır. Bizler peygamberin bu uyarısına kulak vermeli, vicdanımızın uyanmasına, nefsin isteklerine boyun eğmekten vazgeçmeliyiz. Senin ne yapacağını belki kimse bilemez ama Yüce Allah kalplerin neler gizlediğini en iyi bilendir. Evet, ana başlığımızın altındaki alt başlıkta diyor ki kardeşlerim, hileleri terk etmek, yeminlerde ve başka şeylerde herkesin niyet ettiği ne ise eline geçecek olan ancak odur babı. 6953. Ömer İbni Hattab Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. Ameller ancak niyetlere göredir. Herkesin niyet ettiği ne ise eline geçecek olan ancak odur. Artık her kim elde edeceği bir dünyalık menfaati için veya nikah edeceği bir kadından dolayı hicret etmiş ise onun hicreti hicret etmiş olduğu şeydir. Bu hadisin dipnotunda diyor ki kardeşlerim, bu kitap sünnet vahyini toplamak için yazıldığında Buhari diyor kitaba vahyin başlangıcı konusu ile başlamıştır. Vahiy şer'i amelleri açıklamak için indirildiğinden Buhari ameller ile ilgili hadisi <clears throat> başa almıştır. <clears throat> Evet kardeşler. İlk hadis buydu. SAHiHi Buhari'ye başladığımızda ilk okuduğumuz hadis buydu kardeşler. Yeni bir başlık, namaza hilenin girmesi babı. 6954. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendisinde hades meydana gelen kimseden abdest alıncaya kadar namazı kabul olunmaz. Dipnotunda kardeşlerim, hadesten murat küçük abdest ya da büyük abdest bozma ya da yellenmedir. Evet.
Yeni bir bab, zekat vermemek için hile yapmayı terk etmek ve üzerlerine zekat gerekir korkusuyla ayrı yerlerde bulunan zekat malları bir araya toplanmaz. Toplu halde olduklarında arası ayrılmaz. 6955 Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ebu Bekir Allah ondan razı olsun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin belirlediği zekat miktarına ait Enes İbn-i Malik'e yazdığı mektubunda şöyle buyurdu. Şöyle demiştir diyor. Üzerlerine zekat gerekir korkusuyla ayrı yerlerde bulunan zekat malları bir araya toplanmaz, toplu halde olanların da arası ayrılmaz. <clears throat> 6956 Talha İbni Ubeydullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bedevinin biri saçı başı dağınık bir halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Allah'ın üzerime namazdan neyi farz kıldığını bana haber ver. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah günde 5 vakit namazı farz kıldı. Bunun dışında nafile namaz kılarsan ecri sanadır. Allah'ın üzerime oruçtan neyi farz kıldığını bana haber ver. Allah Resulü diyor ki Allah Ramazan ayında bir ay orucu farz kıldı. Bunun dışında nafile oruç tutarsan bunun ecri sana aittir. Allah'ın üzerime zekattan neyi farz kıldığını bana haber ver dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın emirlerini ve Bedevi'ye diyor haber verdi. Ve Bedevi şöyle dedi. Seni hak ile gönderip ikramda bulunan Allah'a yemin ederim ki ne nafile ibadet ederim ne de Allah'ın benim üzerime farz kıldığı şeylerden birini eksik olarak yaparım. Bedevinin bu sözü üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şayet doğru söylüyorsa kurtuluşa ermiştir. Şayet doğru söylüyorsa cennete girdi. İnsanların bazısı şöyle dedi. 120 devede 3 yaşına basmış 2 deve zekat vardır. Eğer develerin sahibi bilerek bu 120 deveyi üzerinden bir yıl yani zekat yılı dolmadan evvel kesmek suretiyle helak eder veya hibe eder veya zekattan kaçmak için bu develerde bir hile yaparsa artık ona hiçbir zekat yoktur.
6957. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden birinizin dünyada iken zekatı verilmeden saklanılmış hazineniz kıyamet gününde çok zehirli erkek bir yılan suretinde olur. Sahabi ondan kaçar, o da sahibi ondan kaçar, o da sahibini ister ve ben senin dünyadaki hazinenim der durur. Vallahi o yılan sürekli sahibini arayıp onun ardından ayrılmaz. Nihayet mal sahibi elini uzatır da kendi elini onun ağzına verip yutturur. Evet kardeşlerim. Subhanallah. Allah bizleri bundan muhafaza etsin kardeşlerim. Vallahi dünyalık menfaat için kaybolup gidecek bu dünyalık güzellikler için ahirette böylesi sıkıntılara katlanılmaz yani. Allah bizlerin kalplerinden dünya sevgisini, dünyadaki mal sevgisini kardeşlerim söküp alsın. Çünkü Peygamber Efendimizin dediği gibi sizin için korktuğum şey var ki o da dünya malına meyletmeniz buyurmakta. Hatırlarsanız böyle bir hadisi vardı. Aynı bu hadiste söylediği gibi bizi dünya malı yiyip bitirecek kardeşlerim. Allah bizleri bu dünyaya olan meylimizden, bu dünyaya olan hasretimizden korusun kardeşlerim. Ayaklarımızı kaydırmasın. Evet, devam edelim. 6958. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünyada iken zekatını vermeyen deve sahibine de kıyamet günü o develer kendisine saldırtılır da onlar tabanları ile sahibinin yüzü üstüne basıp çiğnerler. İnsanların bazısı şöyle dedi. Bir adam çok develeri olup da kendisine zekat vacip olacağından korkarak bu develerini onların benzeri olan başka develerle veya koyunlarla veya sığırlarla satsa veya zekat yılı onları bir hile yaparak satsa o kimsenin üzerine zekattan bir şey yoktur. Halbuki o adam şöyle demektedir. Bu develerin sahibi eğer zekat yılı tamam olmadan bir gün veya 6 gün önce develerinin zekatını verirse bu diyor vermesi de onun zekatına kafi olur. Evet. Evet kardeşlerim.
6959. İbn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Sa'd İbni Ubade, Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme annem üzerinde adak borcu olduğu halde vefat etti diyerek bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den fetva istedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem annenin adak borcunu onun adına yerine getir buyurdu. İnsanların bazısı diyor ki şöyle dedi. Burada bir dipnot var. İmam Buhari diyor kendisi, Allah kendisine rahmet etsin. İsim zikretmeksizin insanlardan diyor bazısı ibaresini kullanırsa bundan kasıt Ebu Hanife'dir. Allah onlara rahmet etsin. Evet. İnsanlardan bazısı diyorsa buna kasıt kardeşlerim Ebu Hanife'ymiş. İnsanların bazısı şöyle dedi. Develer 20 sayısına ulaşınca onlarda 4 koyun zekat vardır. Eğer develerin sahibi bu develeri zekat yılı tamam olmadan, yani üzerinden bir yıl geçmeden önce hile eder veya zekatı düşürmek için bir hile yaparak veya zekattan kaçarak onları satarsa üzerine zekat olmaz. Çünkü malın aynı zekat yılından önce kendisinden zail olmuştur. Eğer develeri kesmek gibi bir yolla helak eder ve develer ölürse yine böyledir. O kimseye malı hakkında bir şey yoktur. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab. Nikahta olan hileyi terk etmek. 6960. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şigar suretiyle nikahtan nehyetti diye tahdis etti. Ubeydullah dedi ki ben Nafi şigar nedir diye sordum. O da şöyle dedi. Bir adam diğer bir adamın kızını nikah eder. Diğeri de ona kendi kızını mehir olmaksızın nikah eder. Ve keza bir adamın kız kardeşini nikahla alır ve kendi kız kardeşini de mehirsiz olarak o adama nikah eder. İnsanların bazısı şöyle dedi. İnsan hile yapar da nihayet şigar üzerine evlenirse bu akit caizdir ve şart batıldır. Ve yine bu zat muta nikahı hakkında nikah fasittir, şart da batıldır dedi. Onların yani Hanefilerin bazısı da muta, şigar da caizdir, şart ise batıldır dediler.
Evet. 6961. Hasan ve Abdullah, Allah onlardan razı olsun, şöyle dediler. Ali İbni Ebi Talib'e, Allah ondan razı olsun, İbni Abbas, kadınların muta nikahı ile nikah edilmesinde bir sakınca görmüyor diye sordular. Bunun üzerine Ali İbni Ebi Talip, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü muta nikahından ve evcil eşeklerin etlerinden yemekten yasakladı. İnsanların bazısı bir kimse hile yapar da nihayet muta nikahı akdi ile kadından faydalanırsa bu nikah fasittir dedi. Onların yani Hanefilerin bazısı da bu nikah caizdir fakat şart batıldır demiştir. Muta nikahı kardeşlerim, Allah-u Alem, Rabbim en doğrusunu bilir ama Peygamber Efendimiz bunu yasaklamıştır ve muta nikahı caiz değildir. Evet. Burada bitirelim kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.